Αχ, γερά που θροίζεις με του λίθου
Duvarları ve zeminleri aşan ve çatlaklara sığmaya çalışan, örtündüğüm çiçek fabrikası, birileri uyusun diye susan çocuklar ve parklarda içtiğimiz otlar.
μέσα στην καρδιά μου, σκόρπισε μου τον φύσα μέσα στην καρδιά μου, σκόρπισε μου τον καημό.
Tohumu senden ayırmam, seni 35 parçaya bölüp tek tek saklayamam ve çalan ilk şarkıda dansa kaldıracağım seni. Biraz salsa biliyorum, biraz Anadolu türküsü, biraz küfür, biraz benzinle karışan asit, biraz yağmurdan damladım ve çatılarım patladı. Kuşlar ve ayakları ve kemiklerim ve kanım patladı. Sana, sana bir el uzattım ve Tanrı ilk Adem'i, sonra seni yarattı. Birmingham'da çiftliğim ve sen şimdi çok uzaktasınız.
Μάθε μου το
Rosetta Tau dinledin mi hiç? Binalar ve devriyeler, pusular, kuzular, anneler ve babam, babam öpmedi beni. Rosetta Tau dinledin mi sevgilim? Ve Taxi Driver 1976. Bu gece sana bir film önerisi. Birmingham'da çiftliğim. Rosetta Tau dinledin mi hiç sevgilim? Bu demek oluyor ki ısırırken tırnağını Birmingham, Kaliforniya ve süslü atlarım. Tanrım, Tanrım kanımı bağışla. İlk yarışı ben kazandım.
Esip geçmeyi anla.